Bir de Almanya'da şöyle bir muhabbet var. Türkiye'den ayrı bir biçimde. Gerçekten bu yolun hakkı neyse onu yazıyorlar. Ya bu yolun hakkı gerçekten 60. Yani sen tamam hadi belki 80'e dönersin ama 100'de burayı kaza yaparsın. Ya adam sana diyor ki ya buranın insan evladının güvenli bir şekilde sürebileceği hız 60 diyor ve 60 yapıştırıyor. Yani buraya 30 yazmıyor. Yani bizim Türkiye'de var ya E5'e gidiyorsun annen 50 yazıyor. Lan ben 50'ye nasıl düşeyim ya? Hani işte diyorsun ama burada gerçekten hani hakkını verdiği için 60'sa 60'a giden, hani herhangi bir şey yaşamazsınız. Üf, daraldım maraldım yaşamazsınız. Hemen bak önünde de en sevdiğim tabelalardan biri var. Diyor ki yuvarlak üstünde 3 çizgi ama buna aldanıp böyle 200'de gitmeyin. Ne dedik? Köyler arasındaki hız sınırı her zaman 100'dür. Yani o işarette şu, bir önceki hız sınırın kalktığını, fakat bak dikkat et. Yani 100 yine hani öyle, ha bunu otobanda görünce sonsuz, okey. Ama burada 100. Ona dikkat edelim.